Şanlıurfa selam ediyoruz. Şanlıurfa. Yayındasınız şu anda, buyurun.
Selam hocam.
Aleykümselam, nedir sorunuz, buyurun.
Hocam şimdi benim ablam 40 gündür vefat etti.
Başınız sağ olsun.
Evet. Kazayla, tabancayla vuruldu.
Tabancayla vuruldu.
Evet. Evet, yani kazayla.
Kaza ile, evet, kazaen vuruldu.
Evet. 5 çocuk.
Vefat etti.
Evet, 5 çocuk.
Kaç yaşındaydı ablanız? Kaç yaşındaydı?
30.
30 yaşındaydı. Evet.
5 çocuk annesi, eşi de 5 yıl önce vefat etti.
5 çocuk annesiydi. Evet.
Eşi de 5 yıl önce vefat etti. Şimdi 5 çocukları yetim kaldı. Annem bakıyorlar. Diyor yurda versek günah mıdır acaba? Bilmem kabiri yani mezarını da kaldıracak. Yani yapacak. Diyor açıp yüzünü baksam acaba günah mıdır?
Kim yüzüne bakmak istiyor anlamadım.
Annem.
Anneniz. Ya mezarı açıp kızının yüzünü mü görmek istiyor?
Hı hı. Evet, sonra da mezarını yaptırmak istiyor.
Ha, mezarını yaptıracak ama yaptırırken de diyor ki ben hani mezar açılsın, ben kızımı son bir kez daha göreyim mi diyor.
Evet, evet, bir de gözü açık öldü, vefat etti. Açık öldü gitti.
Gözü açık vefat etti. Evet. Ablanızın eşi de 5 sene önce vefat etti. Çocuklar şimdi, çocuklar kimlerde?
Evet.
Kim bakıyor çocuklara?
Çocuklar annemlerde.
Yetimler annelerde, onlar bakıyor.
Evet. Evet.
Evet, mezarı yaptıracak hocam. İzleyicimizin ablası vefat ediyor. Kazaen kurşunla vuruluyor, ölüyor, vefat ediyor. Gözü açık gitti diyor. Bunun anlamını soruyor. Bu bir. İki, mezar yapılacak. Annem diyor ki bu mezar yapılırken son bir kez kızımı göreyim. Mezarı açın da kızıma bir kez daha bakayım diyor. Bu uygun olur mu dinen bunu soruyor hocam. Teşekkür ediyoruz. Allah sabırlar versin.
Efendim, maganda kurşunu ile aramızdan ayrılıp ebediyete intikal eden bu kardeşimiz inşallah şehit olmuştur.
İnşallah.
Yani geride kalanlara sabrı cemil niyaz ederiz. Yani gözünün açık kalması o fiziki bir olaydır. O anda vefat eder etmez hemen gözün kapatılması gerekiyor. Kapatılmayınca açık kalıp öyle soğumuş oluyor. Ona bir anlam yüklemek, bak göz açık kaldı filan, bu yorumlar doğru değildir. Şimdi anacığının kızımın kabrine yaptıracağım ve bir kere de açıp bakacağım, sakın ola, sakın ola, bu çok yanlış bir şeydir. Bu yanlış bir şey. Hem sağlık bakımından uygun değil, dini bakımdan. Allah'a teslim ettik, bitti. Onun sahibi o. Anası ne olur o vefat eden hanımefendinin? Anacığı olur. Allah nesi olur? Yaratanı olur, rızkını veren olur, ömrünü belirleyen olur.
Yani Allah anasından daha yakındır o hanımefendiye. O yüzden ben açacağım, kefenine tekrar bir bakacağım. Yok ha, sakın yanlış. Allah'a teslim ettik, yeniden açma, onu rahatsız etme hakkına, yetkisine sahip değiliz. Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Mezarını yaptıracağız deyince de sakın mutantan bir böyle Roma mezarı gibi bir şey sakın yaptırmayalım.
Gösterişli olmasın.
Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ne diyor? Kendine mezar hazırlayacağına kendini mezara hazırla diyor. Yani hanım kızımız zaten zulmen öldürülmüştür. O şehit olmuştur. Biz kendimizi düşünelim. Gelin bundan sonra yavrularına sahip çıkalım. Yapacağımız iyilik budur.
Teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim ve ikinci şifreyi paylaşalım sevgili izleyenler. Hediyelerimiz için 3 hediyemiz var. Kadife kaplı sandukalı bir Kur'an-ı Kerim hediyemiz olacak. Bu hediyenin sahibi Döndü İpek hanımefendi seyircilerimizden. Vefat edenlerin hayrına bu hediyeyi veriyorlar. Mevla kabul buyursun. Bir kadife kaplı büyük boy Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Bir de muhterem hocamızın Hatıralarım kitabı hediyemiz var. Birinci şifreyi paylaşmıştık. Sırada ikinci şifre var. Not alıyorsanız ikinci şifre ekrana geliyor. Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi daha. Elber, Ya Allah Celle Celaluhu.
Kullarına iyilik ve ihsanı bol olan Allah. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymak isteseniz bitiremezsiniz. Vücudumuzun üzerindeki her bir tüy bir dil olsalar, Allah'ı şükre koyulsalar, Allah'ın layık olduğu şükrün binde birini eda edemezler.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam. Son bir şifre kaldı, biraz sonra paylaşırız. Kalem kağıtlar hazır olsun sevgili izleyenler. Devam edelim ama video soruyla devam edelim. Bakalım izleyicimiz ne sormuş.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam babam öleli tam 5 yıl oldu. Allah rahmet eylesin. 15 gün önce komşumuzun eşi bize geldi. Rüyasında babamı gördüğünü ve babamın ona emanetinizi niye almıyorsun dediğini söyledi. O hanımın rüyasının sahih olduğuna inanmıyorum. Ancak babam ölmeden 2 yıl önce inşaat yaparken güya demir almış. Hocam benim sorum şu.
Babamdan 5 yıl önce öldüğü zaman bizden isteselerdi bu para 60-70 lira tutuyordu. O gün bunu ödeyecektik. Bugün de ödeyeceğiz. Bugün yaklaşık 450 TL tutuyor. Ama hangisini ödememiz konusunda tereddütteyiz. Bu konuda bize yardımcı olursan seviniriz. Hesaplamalarımızı nasıl yapacağız? Saygılarımı arz ediyorum. Allah'a emanet kalın hocam.
Teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun.
Tabii o gün 70 bin lira idi ama o günkü 70 bin liranın bugünkü değeri 450 bin lira. Öyleyse bugünkü değerinden ödeyeceğiz.
Evet. Bugünkü değeri ölçü olarak ele alınacak. O şekilde ödenecek dedi hocamız. Teşekkür ediyoruz. Devam edelim. Bir video sorumuz daha var.
İyi günler hocam. Benim adım Finnahar. İsmimin anlamını öğrenmek istiyorum. Kur'an'da geçtiğini de söylüyorlar.
Finnehar. Hanımefendinin ismi hocam Finnehar'mış. İsminin anlamını soruyor.
Finnehar, gündüzde, gündüzde demektir finnehar. Filleyl olsa gecede, finnehar olunca gündüzde anlamına. Nehar gündüz. Fi de edattır. Finnehar gündüzde.
Gündüzün içinde, gündüzde.
Evet.
Bu uygun mu hocam? Yani çok anlamı siz bu şekilde söylediniz. Hani anlamı gündüzün içinde diye geçiyor.
Efendim yani
Bu uygun mudur?
halkımız böyle koyuyor. Ama bir kere konulmuş mesele yok. Finnehar. Herhal kendi de rahatsız olmuyorsa bu isimde devam edebilir. Fakat yani Kur'an'da geçen bir kelime diye bakıyorsun venhar, Kur'an'da bu kelime geçiyor venhar diye kıza isim olarak konuluyor. Efendim bunlar doğru değil ama halkımız koyuyor.
Evet.
Kur'an'da geçiyor diye koyuyor. Evet, Kur'an'da geçen nice kelime var. Mesela bakın, İnne İbrahim'e lehalimun evvahum münib. İbrahim yanık yürekli, merhametli, yumuşak huylu bir insandı. İnne İbrahim'e lehalimun, halim, yumuşak huylu, evvah, bağrı yanık, münib, Allah'a yönelen. Mesela bir münib kelimesini koyabilir miyiz? Halim kelimesini koyabilir miyiz? Evet, gayet güzel bunlar. Ama Kur'an'da geçiyor diye finnehar kelimesi Kur'an'da geçiyor.
Diye her ismi koymak uygun değil.
Öyleyse koyalım.
Uygun değil diyorsunuz.
Bu değerlendirmeler yanlış.
Evet. Anlamına da bakmak lazım demek isim verirken o anlamları da dikkate almak lazım.
Doğru.
Devam edelim. Mardin Midyat'a Kucak dolusu selam yollayın. Hocamın ellerinden öperim. Beşir Bey yazmışlar. Mardin'e selam edelim. Kucak dolusu selamlar. Hayırlı cumalar. Kırıkkale'den Hakan. Annemle kızım Zeynep ve eşim Nagihan'la sizi izliyoruz. Hocamızın duasını bekliyoruz. Hocamızın ellerinden öpüyoruz demiş izleyicimiz. Biz de selam edelim, Kırıkkale'ye selamlar. Kastamonu'dan selamlar. Hocama selam olsun. Cumanız mübarek olsun diyor izleyicimiz. Peki son şifre biraz sonra. Öncesinde birkaç Instagram sorusu daha var. Onlara bakalım. İsminin okunmasını istemiyor bir izleyicimiz. Diyor ki ben 2 haftalık hamileyim ama biraz sağlık sorunlarım olduğundan dolayı bu gebeliği sonlandırmak istiyorum. Günahı var mıdır? Ama keyfi değil. Sorunlarım olduğu için bu bebeğe hazır değilim. Hocam beni aydınlatırsa çok memnun olurum. Sağlık sorunlarım olduğu için ve hazır olmadığım için bebeği aldırmak istiyorum diyor. Hocam buyurun.
Efendim bu yanlıştır, bu doğru değildir. Yani rahme, hayat suyu rahme intikal ettikten sonra yedi sülalesinin gözünün rengi sübut bulmuştur. Yani şimdi dünyadaki bir yavrumuzu ya bu engelli ya bu çocuk git başımıza bela oluyor, vurup öldürelim bunu. Böyle diyebilir miyiz? Böyle diyecek bir vicdan sahibi yoktur. Peki dünyaya gelmek üzere yola çıkmış bir cenini aldırmaya ben hazır değilim ya, anne olmaya hazır değilim. İyisi mi bunu aldırayım, kürtaj olayım. Bunlar doğru değil. Sadece bunun bir müstesnası var. Nedenin hayati tehlikesi söz konusudur diyor. İşte o zaman iki zarardan biri tercih edilir. Yani anne asıldır, bebek feridir, asıl asla sahip olunur. Asıl ölmesin diye o zaman bebek alınabilir. Aksi tabi bunun dışında henüz hazır değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.